Tarih boyunca alınan yanlış kararlar yalnızca bir ulusu değil, bazen tüm insanlığı etkileyerek dünyanın akışını kökten değiştirdi. Bu hataların birçoğu savaşların başlamasına, imparatorlukların çökmesine, ekonomik krizlere ve kültürel kayıplara yol açtı. Şimdi dünya tarihine damga vurmuş ve sonuçlarıyla ders niteliği taşıyan on beş büyük hatayı bir araya getirerek derinlemesine inceleyelim. Jül Sezar'ın milattan önce kırk dört yılında gücünü artırarak Roma Cumhuriyeti'ni fiilen sona erdirmeye çalışması ona karşı bir suikast girişimini tetikledi. En büyük hatası ise çevresindeki senatörlere, özellikle de Brutus gibi yakın dostlarına aşırı güvenmesiydi. Bu güven, senatörlerin Sezar'a karşı komplo kurmasına ve Sezar'ın öldürülmesine yol açtı. Bu olay, Roma'yı uzun yıllar süren iç savaşlara sürükledi. Eğer Sezar daha temkinli olsaydı, Roma İmparatorluğu'nun tarihi belki de daha istikrarlı bir şekilde ilerleyebilirdi. Bizans İmparatorluğu'nun dördüncü Alexios liderliğinde bin iki yüz dört yılında Latin Haçlılarıyla yaptığı ittifak, tarihin en büyük stratejik hatalarından biri olarak kabul edilir. Haçlılar, Konstantinopolis'i işgal ederek şehri yağmaladı ve Bizans İmparatorluğu'nu ciddi şekilde zayıflattı. Bu olay, Bizans'ın bin dört yüz elli üçte Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilmesinin önünü açtı. Eğer Bizans, Haçlılarla ittifak yapmak yerine kendi savunmasını güçlendirseydi, Doğu Roma çok daha uzun süre varlığını sürdürebilirdi. bin iki yüz elli sekiz yılında Hülagu Han liderliğindeki Moğollar, Bağdat'ı işgal ederek İslam dünyasının en büyük bilim, kültür ve ticaret merkezlerinden birini yerle bir etti. Bağdat Kütüphanesi'ndeki binlerce el yazması eser yok edildi. Bu olay, İslam dünyasındaki bilimsel ve entelektüel ilerlemeyi büyük ölçüde durdurdu. Eğer Moğollar Bağdat'ı koruma yoluna gitseydi, dünya bugün çok daha farklı bir bilimsel mirasa sahip olabilirdi. Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan iki yılında Hindistan'a gittiğini sanarak Amerika kıtasını keşfetmesi büyük bir coğrafi keşif olarak tarihe geçti. Ancak bu keşif, kıtanın yerli halklarının kültürlerinin yok edilmesine ve Avrupa merkezli sömürgeciliğin başlamasına neden oldu. Eğer Kolomb, yerli halklarla barışçıl ilişkiler kurmayı başarsaydı, Amerika'nın tarihi çok daha farklı bir yönde gelişebilirdi. Napolyon Bonaparte, bin sekiz yüz on ikide Rusya'yı işgal ederek en büyük stratejik hatasını yaptı. Sert kış koşulları ve lojistik sorunlar Fransız ordusunun büyük bir kısmını yok etti ve bu yenilgi Napolyon'un gücünü ciddi şekilde zayıflattı.
Eğer Napolyon Rusya'yı işgal etmek yerine diplomasiyi tercih etseydi, Avrupa'daki egemenliği çok daha uzun sürebilirdi. Titanic faciası modern tarihin en büyük trajedilerinden biri olarak bilinir. bin dokuz yüz on iki yılında batmaz denilen bu gemi, yetersiz filika sayısı nedeniyle büyük bir insani felakete yol açtı. bin beş yüzden fazla insanın hayatını kaybetmesi denizcilik tarihine kara bir leke olarak geçti. Eğer Titanic'te yeterli filika bulunsaydı bu trajedi önlenebilir ve binlerce insan hayatta kalabilirdi. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı sırasında iki cephede birden savaşma kararı, savaşın gidişatını etkileyen kritik bir hata oldu. Hem doğuda Rusya'ya hem de batıda Fransa'ya karşı savaşan Almanya, kaynaklarını hızla tüketerek yenilgiye uğradı. Eğer Almanya tek bir cepheye odaklansaydı, savaşın sonucu çok farklı olabilirdi. Birinci Dünya Savaşı sonrasında müttefik devletlerin Almanya'ya ağır şartlar dayattığı Versay Antlaşması, İkinci Büyük Savaş'ın zeminini hazırladı. Bu antlaşma, Almanya'yı ekonomik çöküşe sürükledi ve Adolf Hitler'in yükselmesine olanak tanıdı. Eğer antlaşma daha ılımlı şartlar içerseydi, belki de İkinci Dünya Savaşı hiç yaşanmayabilirdi. Japonya'nın bin dokuz yüz kırk birde Pearl Harbor'a saldırması, A B D'yi İkinci Dünya Savaşı'na dahil etti ve Pasifik Savaşı'nın seyrini değiştirdi. Bu saldırı, Japonya'nın sonunda yenilmesine ve Hiroşima ile Nagasaki'ye atom bombası atılmasına neden oldu. Eğer Japonya bu saldırıyı yapmamış olsaydı, savaşın seyri çok farklı olabilirdi. Ming Hanedanlığı döneminde Çin'in on beşinci yüzyılda denizcilik faaliyetlerini durdurması, tarihin en büyük stratejik hatalarından biri oldu. Zheng He liderliğindeki büyük keşifler sona erdirildi ve Çin dış dünyaya kapandı. Eğer bu keşifler devam etseydi, Çin, dünya tarihindeki en büyük deniz imparatorluklarından biri haline gelebilirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Kıbrıs'ı İngiltere'ye kiralaması, Doğu Akdeniz'deki stratejik etkisini zayıflattı. İngiltere'nin adayı tamamen ele geçirmesi, Osmanlı'nın denizcilikteki gücünü kaybetmesine neden oldu. Eğer bu karar verilmeseydi, Osmanlı İmparatorluğu daha uzun süre bölgede söz sahibi olabilirdi. Meksika'nın bin sekiz yüz kırk altı yılında A B D ile savaşa girerek Teksas'ın bağımsızlığını tanımayı reddetmesi büyük bir toprak kaybına neden oldu. Savaşı kaybeden Meksika, bugünkü A B D topraklarının büyük bir bölümünü kaybetti. Eğer diplomatik yollar tercih edilseydi, Meksika topraklarını koruyabilir ve daha güçlü bir ulus olarak varlığını sürdürebilirdi.
İspanyol Armadası'nın bin beş yüz seksen sekizde İngiltere'yi işgal etme girişimi, fırtınalar ve stratejik hatalar nedeniyle başarısızlıkla sonuçlandı. İspanya'nın bu yenilgisi İngiltere'nin denizlerdeki hakimiyetini artırdı ve İspanyol İmparatorluğu'nun zayıflamasına neden oldu. Eğer İspanya daha temkinli bir strateji izleseydi, dünya tarihindeki güç dengeleri çok farklı olabilirdi. Çarlık Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılması, ekonomik kriz ve toplumsal huzursuzluğun artmasına neden oldu. Bu durum bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devrimini tetikledi ve Çarlık rejiminin sonunu getirdi. Eğer Rusya savaşa katılmamış olsaydı, belki de Romanov Hanedanlığı daha uzun süre varlığını sürdürebilirdi. Babür İmparatorluğu'nun iç çekişmeler ve merkezi otorite eksikliği nedeniyle İngiliz Doğu Hindistan şirketine karşı etkisiz kalması, Hindistan'ın sömürgeleştirilmesine yol açtı. Eğer Babürler güçlü bir merkezi otorite kurabilseydi, Hindistan belki de uzun yıllar boyunca bağımsızlığını koruyabilirdi. Bu hatalar, liderlerin kararlarının sadece kendi dönemlerini değil, yüzyıllar boyunca tüm insanlığı etkileyebileceğini gösteriyor. Sizce bu olaylardan hangisi en kritik olanıydı? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla tarih ve analiz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.